Hemofili genetik bir hastalık olduğu için ailelerimiz buna şunu soruyor: İkinci çocuğumuz, üçüncü çocuğumuzda da mı aynı hastalık olacak diye haklı olarak. Çünkü genetik bir hastalıksa arkadan gelecekmiş gibi bir izlenim var. Tabii ki genetik hastalıklarda mutlaka her doğumu kontrolünde fayda var. Hemofilinin geçişi biraz farklı. Anne üzerinden erkek çocuğuna geçiyor. Fakat erkek çocuktan kendi çocuğuna geçmiyor. Yani şöyle ki bir hemofili hastası evlendiği zaman kendi erkek çocuğu hemofili hastası olmuyor. Bunu birçok hastamızda gördük. Fakat hemofili hastasının kız çocukları taşıyıcı oluyor. Ailede hemofili hastası bir çocuk doğurduğu zaman, çocuk sahibi oldukları zaman ikinci çocuklarının da hemofili hastası olma riski var. Şöyle ki genellikle annelerimiz taşıyıcı oldukları için eğer bir erkek çocuk doğuracaklarsa %50 ihtimalinde hemofili olma şansı var. Demek ki birinci çocukta hemofili hastası olduysa ikinci çocuk eğer erkek olacaksa %50 hemofili hastası, %sağlıklı, kız olacaksa sağlıklı ya da taşıyıcı oluyor. Biz bunu şöyle yapabiliyoruz, aileye şöyle yardımcı olabiliyoruz. Hemofili hastası teşhisi koyduktan sonra genetik bölümümüzde bunun mutasyonları saptanıyor. Ege Üniversitesi'ndeki tıbbi genetik bölümünde rahatlıkla saptanabiliyor. Tüm Türkiye'den gelen Ege Üniversitesi Çocuk Hastanesi'ne gelen kanlar üzerinde bu mutasyon testini ücretsiz olarak, yani SGK fiyatlarıyla yapabiliyor arkadaşlarımız. Bu mutasyon şunun için önemli. O mutasyonu saptadığımızda hastanın faktör 8'inde hemofili olmasına neden olan DNA sorunu ortaya çıkmış oluyor. Yani DNA'sının neresinde bozukluk var? İşte anne hamile kaldığında hamileliğin ikinci ayında alınan bir örnekle çocuğun hasta mı, hasta değil mi onu anlama imkanımız var. Böylece ikinci aileye, ikinci çocuk için öyle bir şans veriyoruz. Ama tabii burada şöyle bir durum var. Tabii tüp bebek yöntemi gibi seçme hakkımız olmadığı için hastanın eğer bizim verdiğimiz sonuçta hastalık olduğunu söylüyorsak tabii ki kürtaj yaptırma ya da çocuğa normal doğum yollarıyla sahip olma şansı var. Burada tamamen seçim hasta ailesine kalıyor. Biz öneriyoruz, diyoruz ki yaptığımız analizlerle sizin çocuğunuzun tekrar ikinci çocuğunuzun da hemofili olma olasılığı oldukça yüksek diyoruz. Kürtaj olma hakkı var hastanın. Hasta sosyal, dini ya da psikolojik nedenlerle kürtaj olmayıp da hasta çocuk sahibi olabiliyor. Burada son karar hastaya ait insan haklarına göre. Çünkü doğurma hakkı her zaman var. Fakat bizim görevimiz de hastaya Yeni çocuğun hasta mı, sağlıklı mı olduğunu söyleyerek seçme hakkı bırakmak. Demek ki aslında bu mutasyon analizleriyle ikinci, üçüncü çocuğun da sağlıklı olarak doğması açısından, yani yeni bir hemofili hastasına sahip olmama açısından imkanlarımız var Türkiye'de. Fakat birçok hasta şunu soruyor, tıpkı tüp bebek yönteminde olduğu gibi acaba bunları seçsek de hani hemofili hastası olmayan çocuklarımızı doğursak, hemofili hastası doğurmasak olur mu diye. Bu tabii tüp bebek yöntemi için mümkün fakat onu henüz devlet ödemiyor. Yani o biliyorsunuz çocuğu olmayan aileler için SGK'nın bir ödeme sistemi var, tüp bebek. Fakat hemofili hastasının zaten öyle çocuğu olmama sorunu yok ailenin. Onların problemi hemofili hastası olmayan bir çocuk sahibi olmak istiyorlar haklı olarak. Onun için olan genetik yöntem Türkiye'de şu anda rutine geçmedi ve geri ödemesi yok. O nedenle bir hemofili hastası aile, çocuk sahibi olan aile ikinci bir çocuğa sahip olmak istediği takdirde bu genetik testler yaptırılabilir. Tabii eğer kürtaj olmak konusunda baştan bir çekincesi varsa bu testleri yaptırmasına gerek kalmıyor o zaman. Ama öyle bir çekincesi yoksa hasta çocuk sahibi olmadan medikal kürtajla ikinci ya da üçüncü çocuğunda bu hastalıktan yeni bireyi koruma şansı mümkün olabiliyor.